Şimdi bir de bir Twitch'te komik anlarımız varmış. Onu da alalım. He şöyle abone olun chat bakayım ya. Alper Prime abone olmuş. Teşekkür ediyorum. Dayko hoş geldin. Eyvallah ya.
Olmadı suç biraz sende biraz da bende, ama uzatmayalım artık, sakın bir daha gelme. Sönmüyor ateşimiz ama alev alev de yanmıyor, ayrılık zor ama.
Adam ya.
Adam ya, adam ya. Geldi adam. Vallahi geldi adam.
Geldi adam, geldi.
O hareketler var ha bak. Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Vallahi.
Abi oyun korkuysa ben kaçar. Oyun galiba bir tık korku olabilir arkadaşlar.
Tekrar geldim ben.
Nereye geldin lan?
Ananı sikerim. Yeter ananı yeter ya.
Bana gelmeye çıldırıyor şu an. Aa bana koşuyor. Rauf bana koşuyor. Şeytanlar var burada. Kanka arkamda. Kanka burada. Burak var mı yanında hala? Arkamda Rauf. Abi geliyor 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 geliyor. Kaçın. Tamam gel yakalım, gel yakalım. Benzinin var mı?
Var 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 var, yürü yürü.
Var var var. Ne duruyorsun? Gel gel. Amına ki bize de mi saldırıyor bu?
Oğlum patron sana geliyor.
Tek başıma yakacağım, hayır.
Böyle oyunlardan korkmuyorsun bu arada ya. Ben ne bileyim. Korkan var mı yani gerçekten?
Evet. Oyunda ve yapımda emeği geçen herkesin belası s**eyim. Güzeldi. Kafiydi.
Ne oluyor ya? Annem beni niye aradı yayında olduğumu bile bile? Kıyafetle ilgili mi bir şey söyleyecek ki acaba? Ablam diyor ki ben yaparım chat için link uygun fiyatlı ve şunu unutmasınlar ki insanlar kıyafetleriyle ağırlanır, fikirleriyle uğurlanır. Ok.
Oh.
Shitpost çok seviyorum.
Anne, yemekte ne var?
Yarrak.
Bizim chatten biri mi attı lan Ahmet abi o linki? <laughs> Normalde bunlar benim kanalda test edilip çünkü. Herhangi bir yayıncıya gidiyor. Çıkar mı? Ya bu çok kötü ya. Amına kodumun bonesi yüzünden. Var ya şu speedrun'ı yapamadık Minecraft'ta ya. Orospu bone ya.
Kanka ben böyle oyunun anasını avradını sülalesini s**eyim ya.
Oha.
Ya bu ne oğlum?
Ben böyle bir şey demedim. Yalan bu. Ye ye.
Bak ye ye ne oldu yazmış adam. Ne yapayım, yemeyeyim mi? Yemek bu, gıda. Yememiz lazım. Bunu okudum. Sen yemiyor musun?
Nasıl tanımlıyordun? Tuğkan abi diye biri vardı. Senin için ne ifade ediyordu bu adam?
Abi yalan söyleyeyim, hiçbir şey ifade etmiyordu. <laughs> Yani arada bir bilgisayarda konuştuğum bir sestin abi. <laughs> Başka hiçbir şey değil.
Banlasanıza çocuğu.
Ali'yi banlasana. Götü kıllı Jirox diyor amına koyayım. Lan kıl dönmesi ne alakası var? Ya oluyor, herkesin başına gelebiliyor yani.
Mesela Batuhan'da da var kıl dönmesi. Kıllar doğru yolu buldu.
Bende yok kardeşim. Yok bende
Her yerinde var.
Kıllar doğru yolu buldu kıllar. Müslüman oldu.
Benim küçük götüm var chat. Baba yemin ediyorum Allah düşmanımın başına vermesin. Kıl dönmesi kadar yemin ediyorum size kötü bir hastalık. Oğlum oturamamak gerçekten çok kötü ya. <laughs> Adamın chat'e girişe bak. Selamünaleyküm abi, götünde kıl mı çıkmıştı? <laughs> Ya adam. İsmail'i okuduk mu okumadık.
Ya bir de yalan söylüyor amına koyayım. Benim götüm küçük diyor. Ama gurbetçi bavulu gibi götü var amına koyayım. Hala götüm küçük diyor. Oğlum bir şeyinizle hani kusurunuzu saklamayın ya. Belki hani bu arada koca götlü olmak kötü bir şey değil ki amına koyayım. De ki benim götüm büyük de amına koyayım yani. Şimdi ben de burada götümü göstersem yani millet of oy falan yazacak yani burada. Benim çünkü Kylie Jenner götü var bende. Harbi diyorum size ya.
3 TL atmış. Sana o kadar sert götten girdiğim için özür dilerim. Kılının döneceğini... İsmail. Banlasanıza İsmail'i. <laughs> İsmail'i banlasanıza. Wow. İsmail 5 TL atıp götüne ayağımı sokayım, bu da bir çeşit tedavi. Şaka maka iyi ki varsın, geçmiş olsun mucuk demiş. Senin ben belanı yani ha. <laughs> Ya of ya of ya, bu hayatta niye hep böyle oluyor ya? Ya gerçekten kimde doğru gitsin ya <laughs> lütfen artık ya.
Gece gündüz para peşinde, North Face ceketimde bir deste.
Oha!
Bitch, çok esnek.
ses çekiyor lan.
Ne yapıyorsunuz?
Eylül öyle söylemeseydi. <laughs>
Evet Kahraman Erkan.
Çok iyisin.
150 150.
Aa, Reyna'nın İngilizcesi ne kadar güzelmiş lan.
Ya!
Hey, hey. Sakin, sakin, sakin.
Oh, I don't know, I don't know. 1 minute delay, I don't know. I think
Semih radar açık mı kanka?
Kapalı. Kapalı.
Kurwa, I hate you.
Radar is closed and I am playing B. They are always going K. Are you kidding me? Amına koydum. They are always going K.
They see, No, they can see the walls,
Radar closed.
Hey, hey.
Radar closed. Amına koydum. Radar closed. They can't see you.
En arka Ferit.
Oğlum başka
Samat'la ya.
Bir dakika ya. Ya bak. Sayın izleyici. Şu kaç hafta önceki videoda demiş. Yeni kitle geliyorsa da yeni kitle ya. Bu abone ol tuşuna basmak bu kadar mı zor ya?
Doğru.
Sizin var ya 0.01 megabaytınızı almıyor bu tuş ya.
Doğru.
Ya bir tane destek dedim şey, bunun ne parası var bunun ne şey, bak YouTube paralı olmadan abone olun.
Doğru diyor.
Selam. Swaggy Bark benim emotlarımı yapıyor. Mehmet var bizim Mehmet. O panellerimi yapıyor. Streamlabs ayarlarımı da yeni bir izleyici çocukla tanıştım. O yapıyor. Ve hepsinin karşılığı küçük bir cimcif. <laughs>
Aptal seni ya. Bir de iyi yapıyor ya.
Abla ne yayınları yapıyorsun? Video izliyorum. Sohbet muhabbet ediyoruz chat'la. Bazen velo giriyorum. Veloş oynuyoruz. Ondan arda kalan zamanlarda Arda'mı da öldürüyorum.
Aptal. Sus artık.
Şekilde ters ışık da yapmayacağım.
Ver Gugu. Adam ya. Geldi adam geldi ya. Bu ev yaratımı bu kadar olamaz, anladın
Bu Jurox bir şey söyleyeceğim. Oturamıyorum falan diyor hani diyor da bu oturuyor bu. Bunun derdi başka mı acaba bu? 2-3 gündür yarak yiyemiyor diye mi böyle bu yapıyor? Ben anlamadım bu.
Sen sağırsın. Teko kardeşim. İndir de bir. <laughs> Bir tavura çeksene ya kanka, şu evi bir hemen şey yapalım.
Anlamadım ki ya. Vallahi anlamadım ya.
Şimdi 20 lirayı çok seviyor diyemem ama hoş bir hoşlantı, bir beğeniyor. <laughs> Yani ben sana şöyle yapayım. Ebru, Mehmet seni bir tık beğeniyor.
Doğru. Göt yastığı vardı onun, doğru.
Diyebilirim hani bütçe olarak yani, anlatabiliyor muyum? <laughs> Bu da gülünce bütün şakam şeyim gitti yani.
Efendim.
Neyle uğraşıyorsunuz acaba? Bayağı popülersiniz sanırım. Ben sizi tanımıyorum da tanımıyorum.
Ben şeyim, influencer'ım. Influencer.
Ya, Ya.
Tuğkan Bey. Tuğkan Bey. Suzi benim karım da galiba sizden hoşlanıyor.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar muhabbetinize doyum olmaz. Öpüyorum sizi, görüşürüz. Son kısmı biraz garip oldu çünkü ben oradan kaçayım dedim.
O kadar.
Hadi bakkal amca oynayalım. Bakkal amca diyeceksin. Hadi.
Maşallah ya oğlum. Ya şu çocuğun mesela hani küçüklüğüne bak, bak valla nazar değmesin. Bir de bak dur. Vallahi billahi diyorum. Nerede amına koyayım? Bir de şuna bak chat yani hani anladım ya, şu sakal saklıyor da en azından. Bir de şuraya bak ya hani <laughs> vallahi billahi. <laughs> Hani şans ya, vallahi şans olmuyor ya. <laughs> Korktum ama. Bak gece vallahi rüyanıza girer bu bak ha, harbi diyorum size.
Ne var? Var var. Var var. Ne yapayım?
Lan bu ne? Bu çocukları nereden geliyor Nereden geliyorsunuz?
Oğlum benim bak hep küfür ettiğim yerlere koyuyorsunuz ha.
Abi kapı
Ben hep küfür eden bir insan değilim.
ölmüştü. Kapı zili ölmüştü bu aralar.
Allah Allah.
Bir aralar ben böyle diye bir ses çıkartıyordu. Tamamen ölmüştü. Sonra gittim pilini değiştirdim. Oğlum steroid basmışım gibi oldu. Bayağı bir ding dong motherfucker diye böyle bir şey yapıyor. Hiç beklemiyoruz çünkü hiç alışık değiliz yani. Ben bu ev oturduğumdan beri hani ding dong yapıyordu eskiden. En sonunda ding ding bile yapamıyordu. Yapıyordu, ölüyordu.
Korona var ya bitirdi bak, harbi diyorum size chat. Vallahi diyorum. Artist Prime abone olmuş, 1 lira göndermiş. Ne oluyor ya? Speedrun'a bağladım bir anda. Kama 1 lira göndermiş. Eray şuna bir baksana demiş. Ne ya? Ya oğlum dur bir gözünü seveyim. Dur bir ya. Allah.